Selamlar, ben Serhat Sönmez. iki bin on sekiz yılından beri Amazon Amerika'da satış yapmaktayım. Bu videoda Türk şirketleri üzerine Amazon Amerika'da satıcı hesabı nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce bu kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi satıcı hesabı oluşturmadan önce daha önceki videolarda gösterdiğim banka hesabımıza giriş yapıyoruz. Bunun sebebi ise açılış sırasında banka hesabı özetini sisteme yüklememiz gerekmekte. Bunun için arkadaşlar payoneer nokta com'a giriş yapıyoruz. Daha sonra faaliyet kısmından raporlar ve özetler diyoruz. Açılan kısımda sol alt köşede Amazon için hesap özeti bulunmakta. Bunu tıklayalım. Alttan para birimi olarak doları seçiyoruz. Buradan dolar hesabını seçiyoruz ve sonraki diyoruz. Hesap özeti kısmında şirketin yetkilisi kimse onun isim ve soy ismi, daha sonra mail adresi, şirketin bulunduğu ülke, adres, il, ilçe ve posta kodunu girdikten sonra arkadaşlar indire bastığımızda hesap özetimiz artık hazır halde arkadaşlar. Satıcı hesabı oluştururken bu hesap özetini sisteme yükleyeceğiz. Artık satıcı hesabı oluşturmaya başlayabiliriz. seller central nokta amazon nokta com adresine giriş yapalım. Daha sonra sol tarafta bulunan Sign Up butonuna tıklayalım. Açılan sayfada arkadaşlar aşağıda bulunan Create Your Amazon Account'a tıklıyoruz ve şirket yetkilisinin isim soy ismi, e-mail adresi ve pasaport bilgilerine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra Next butonuna tıklıyoruz. Karşımıza bir güvenlik, hemen bunları dolduruyoruz. Daha sonra işaretleyelim hemen. Evet, şimdi mail adresimize bir O T P gönderdi. Bu O T P'yi buraya girerek Verify diyoruz. Bir diğer güvenlik önlemi ise telefon numarası. Telefon numaramızı giriş yapıyoruz. Add mobile number diyelim. Telefon numaramıza ge-, gönderilen O T P'yi giriş yapalım. Create your Amazon account diyerek satıcı hesabı oluşturmaya artık başlayabiliriz. Bu kısımda aşağıdaki butona tıklayıp ilerleyebiliriz. Evet, ilk aşama olarak bizden şirket bilgilerimizi istiyor. Şirketimizin bulunduğu lokasyon hangi ülkeye, hangi ülkeye ait olduğunu seçiyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar bizden şirket türümüzü istemekte. Şimdi ilk olarak birinci kısımda Esnaf Sanatkarlar Odası'na kayıtlı olan kişilerin başvuracağı bir yer var. İkinci kısımda Natural Person Companies, yani kişisel hesap ve şahıs şirketleri buradan başvuracak. Limited şirketler ve anonim şirket sahipleri ise en altta bulunan Privately Owned Business kısmına tıklıyoruz. Burada bizden şirketimizin ünvanını istemekte. E, faaliyet belgesinden ya da vergi levhanızdan bu ünvana bakabilirsiniz.
Daha sonra aşağıdaki tike tıklayalım ve Agree and Continue diyoruz. Bir sonraki aşamada şirketimizin ismi, bir alt kısmında ise ticaret sicil numaramızı giriş yapalım. Daha sonra ise şirketimizin bulunduğu yasal adresi giriş yapacağız bu kısımlara. İlk kısma şirketimizin adresi, ikinci kısım ilçesi, üçüncü kısım ise arkadaşlar bulunduğu ili yazıyoruz. Sağ tarafta ise şirketimizin posta kodunu yazacağız. Adres kısmını doldurduktan sonra hemen aşağısında bulunan Turkish Tax I D yani şirket vergi numaramızı bu kısma yazıyoruz. Sağ tarafında şirketimizin bulunduğu vergi dairesinin ismini yazacağız. Örnek veriyorum, Kozyatağı Vergi Dairesi'dir. Buraya Kozyatağı yazacağız arkadaşlar. Daha sonrasında hemen altında bulunan Mersis numarasını faaliyet belgesinde bulabilirsiniz. Daha sonrasında Mersis numarasını girdikten sonra Next butonuna tıklayalım. Bir sonraki aşama şirket yetkililerin kişisel bilgileri. Şirket yetkilisinin isim ve soy ismini giriyoruz. Eğer ikinci bir isminiz kimlikte yazmıyorsa bu kısmı boş bırakın. Altında e, vatandaşı olduğunuz ülkeyi seçiyoruz. Doğum yaptığınız ülkeyi seçiyoruz ve doğum tarihinizi giriş yapın buradan. Hemen altında kişisel bilgilerimizi doğrulayabilmek için pasaport veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını seçmek zorundayız. Biz buradan e, kimlik kartımıza devam edeceğiz. Kimlik kartımızı seçtikten sonra verildiği ülkeyi seçiyoruz. Açılan kısımda kimlik numarası yazıyor. Ee, burada T C numaranızı giriş yapıyorsunuz. Ve kimlik kartınızın son kullanma tarihini arkadaşlar buraya doğru bir şekilde giriş yapın. Daha sonrasında zaten canlı görüşmede bunu doğrulayacaklar. Hemen bir alt kısımda ise e, ikametgahı yaptığınız adresi istiyor. Fakat siz burada şirket adresini yazabilirsiniz. Bu bilgileri de şirket adresinizde aynı girdikten sonra hemen altta arkadaşlar numaramızın altında iki kutucuk bulunmakta. Burada şirket sahibi benim, şirketin yetkili kişisi benim diye işaretliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında ise bir altta bulunan şirketin benden başka ortağı yoktur kısmına no deyip arkadaşlar ya da varsa yes deyip o kişinin de yetkili kişinin de bilgilerini girerek next butonuna tıklıyoruz. Bu adımda bizden kredi kartı bilgilerimizi istemekte. Buraya kredi kartı numaranızı girerek next diyoruz. Bir sonraki aşamada bizim store ismimizi istiyor arkadaşlar. Buradaki herhangi bir ismi daha sonra değiştirebiliriz. O yüzden çok bir önemi yok. Hemen aşağısında bize üç tane soru yöneltmişler. Burada işte ürünleriniz U P C kodlu mu olacak? Evet demişiz. Daha sonrasında ise farklı markalarla ya da ee, <clears throat> üreticilerle çalışacak mısınız? Bazen bazen deyip ee, next diyoruz. Daha önce girdiğimiz bilgileri arkadaşlar buradan kontrol edebilirsiniz.
Şimdi ilk başta aldığımız banka hesap özetini buradan upload yapacağız. Fakat e, bu adrese dayalı kredi kartı ekstreniz varsa bunu da yükleyebilirsiniz. Şimdilik biz banka hesap özeti olduğu için banka hesap özetini yüklüyoruz. Şöyle banka hesap özetini seçtikten sonra gördüğünüz gibi yüklendi. Daha sonra kimlik kimliğimizin ön kısmını yüklüyorum. Bir sonrasında ise kimliğimizin arka kısmını arkadaşlar buradan seçerek sisteme yüklüyorum. Next butonuna tıklayalım. Bu bölümde ise bizle bir canlı video görüşmesi yapacaklar. Fakat e, Türkiye saati ile on bir ile akşam altı buçuk arasında e, hizmet veriyorlar. E, daha öncesinde buradan randevu oluşturarak ileri tarihli bir randevu alıyorduk. Fakat bu şimdilik gözükmemekte. Biz de bu hesabı açarken saat altı kırk civarında on dakikayla kaçırdık. Fakat biz tabii sizi bekletmeyeceğiz. Hemen canlı görüşmeye gidiyoruz. Bir sonraki gün arkadaşlar sisteme tekrar giriş yaptık. Gördüğünüz gibi hemen canlı bir görüşme yapacağız. Burada bizden yüklediğimiz kimlik ve dokümanların yanımızda bulunmasını istiyorlar. Biz bunları arkadaşlar yanımızda video görüşmeye girmeden önce hazırlamalıyız. Hemen buradan next butonuna tıklayalım ve görüşmeye gidelim. Hemen bize küçük bir uyarı daha yaptılar. Bu işlemi e, laptopunuz, masaüstü bilgisayarınız ve telefon üzerinden yapabilirsiniz. İkincisi orijinal kimlik belgemizin yanımızda olmasını istiyor arkadaşlar. Üçüncüsü ise yüz seksen gün içinde alınmış orijinal banka hesap özetimiz ve kredi kartı ekstremiz arkadaşlar yanımızda olmasını istiyor. İkinci kısımda ise bu videonun herhangi bir üçüncü kişilerle paylaşılmayacağını bize teyit ediyorlar. Üçüncü kısımda bu video görüşmesi arkadaşlar Türkçe bilen supportlar tarafından yapılacaktır. Yani eğer İngilizce bilmiyorsanız korkmanıza gerek yok. Çünkü bu videoya Türkçe bilen bir support girecek. Eğer Türkçe de bilmiyorsanız yanınızda herhangi bir tercümanla bu konuşmaya katılabilirsiniz. Yani daha adamlar ne yapsın? Hemen bu kısımda da next deyip bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Evet, işletme bilgisi ve irtibat kişisi bilgilerini yine karşımıza çıkarttı bizim. Hemen aşağıda görüntülü aramayı doğrulama diye bir kısım görüyorum ben. Şöyle biraz daha aşağı indirdiğimde görüntülü aramaya katıl butonu bulunmakta. Ee, burada arkadaşlar video çekmek yasak olduğu için ben size canlandıracağım. Görüntülü aramaya katıl dedikten sonra karşınızda, karşınızda bir Türkçe bilen support giriyor. İlk olarak isminizi ve T C kimlik numaranızı size soruyor. Daha sonra arkadaşlar kimlik kartınızı yüz hizanıza getirmenizi istiyorlar. Örnek olarak canlandıracağım şimdi.
Ee, bu şekilde arkadaşlar kimlik kartınızın ön yüzünü gösteriyorsunuz. Daha sonra ise arka yüzünü göstermenizi istiyorlar. Ee, daha sonra böyle yatay iki üç tane daha hareket yaptırıyor size. İşte yanınıza getirin, uzaklaştırın vesaire gibi birçok bu şekilde hareket yaptırıyorlar. Ee, görüntü aramayı bitiriyorlar. Görüntü doğrulama tamamlandı. Doğrulamanın tamamı yetmiş iki iş saati içinde tamamlanacaktır. Daha fazla açıklama gerekirse sizinle iletişime geçeceğiz. Fakat işlemlerimiz burada bitmiyor. Bizim adres kanıtımız için hemen altta bulunan bir adres doğrulaması, e, kısmı geldi. Burada girdiğimiz şirket adresine arkadaşlar Amazon bir posta gönderecek. Bu postanın içinde bir doğrulama kodu oluyor. Bu doğrulama kodunu hemen altta bulunan doğrulama yerine girdikten sonra gönder diyoruz ve hesabımız aktif hale geliyor. Artık, e, çok nadir elektrik, su, doğalgaz faturası istemekte. Amazon artık adres doğrulamayı da bu şekilde yapıyor. E, bizim tahmini teslimatımız şu anda yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki gözükmekte. Bu arkadaşımız benden danışmanlık aldı. Biz bu hesabı beraber açtık. Bu arkadaşımın satışlarını da referans videolarında bir sonraki videolarda göreceksiniz. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.